Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ee, My Restaurant oynayacağız Roblox'ta. Hadi girelim. My Restaurant oynamanızı tavsiye ederim. Bu arada adım Arifero. Ee, arkadaşlık isteği atmak isteyen varsa herkesi kabul ediyorum. Atabilir. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yiğit Turhan kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, şimdi müşterilerimiz gelecek. Arkadaşlar, ikinci katı açmak için dört bin beş yüz lira gerekiyordu. Ben de dört bin beş yüz lirayı yaptım. otuz, otuz level üstü böyle oluyor. otuz ve otuz level üstü. E, yirmi level altı böyle oluyor. yirmi level, e, yirmi level ve otuz level, e, arası da şey, sarı saçlı bir tane adam oluyor. Aşçılarda da bıyık çıkıyor otuzuncu level olduğunda. Evet. Şimdi mesela benim param bayağı birikmiş. O yüzden hemen gidiyorum. Ve shop'a gittim. Shop'a geldim. Shop'tan ee, neredeydi o? Şunu alacak. Yok. Ne alsam? Şu koltuktan alacağım. beş yüz liralıktan bin beş yüz. dokuz tane aldık. Bir de ona uyan ne olsun? Ona uyan ne var? Ona şu, şu olsun. iki yüz. Şöyle üç tane yeter herhalde. Biraz uzun. Bir gidip bakayım. Evet. My Restaurant dedik. Geldik. Buradan sipariş alıyorlar. Hemen. Bir tane de aşçı alsak mı ki? Çünkü bayağı param var şu an. Liam'ı alabilirim. Veya dört bine Ali, dört bin yedi yüz elliye biraz yok. dört bin yedi yüz elliye Alex de alabilirim. Bilemedim. Bu aralar lazım olan tek şey var. Ee, lazım olanlar şu yardımcılar. O yüzden dört bin yedi yüz elli lirayı alıyorum. Niye alınmıyor? Ha, yedi yüz elli. iki yüz lira sonra alacağız. Şunu kapatalım. Ha. Evet, devam ediyoruz. İkinci katımıza çıkalım. Şunları yerleştirebilelim. Ve bunu diyoruz. Sonra şöyle arada mesafe olacak şekilde biraz. Hop. Hop.
Ok. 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 dokuz tanesi galiba yetmeyecek gibi. Şundan da üçü yeter mi bilemedim. Şöyle, karşıyı nasıl yapmışım? Hiç mesela yer yok. O zaman bunu da böyle yapacağız. Böyle. Bundan e, şöyle iki, dört. Şundan üç mü alsam? İkili lazım ama. Neyse bir bakalım. Birinci yere shop'a gidip bir bakıyoruz arkadaşlar. Ee, böyle tek var mı? Yok. O zaman bir el uzatacağız. Şöyle bir tane alıyoruz. Bir dokuz tane daha koltuk alıyoruz. Ve para yetti, evet. sekiz yüz yirmi üç lira kaldı. Ee, yardımcıyı sonra alacağım bu arada. Yardımcılar şu anlık iş görüyor yani. Ama çoğalırsa daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar, bazıları geldi hemen. Bir tane almıştık. Onu böyle koyabiliyor muyuz? Koyabiliyormuşuz. Koyduk. Sonra on tane varmış bundan ya. Neyse bir tane de fazla olsun. Evet, devam ediyoruz. Heh. Bir tane fazla aldık. Onu herhalde bir şey yapamayacağız. Buldum. Onları da şöyle koyabiliriz. Evet. Şöyle çift olarak koysak. Bir tane gidip birinci kattan shop'a ona uygun bir şey bulalım. Şunun şeyini alalım. Şunları da bir dört kişilikmiş. Evet, şimdi buradan ee, şunu mu alacağız? Evet, şundan bir üç yüz ellilik. Ana yanlış aldık biz. Neyse. Satarız, bir şey yaparız. altı yüz para mı kalmadı? Ha, o üç yüzlüyü bir gidip satalım şuradan. Heh. Ee, buradan şey satacaktık. Şu moderne yetmiş liraya sattık. Paramız geldi. Şimdi beş yüz elli altı liramız oldu. Şuradan hemen şunu al. altı yüz elli liraymış. Biraz bekleyelim. O arada buralara bakalım.
<laughs> Ben buraları parkur gibi düşünüyorum. Arkadaşlar şuna bakın. bir milyon beş yüz bin lira. Yani bunu biriktirmek için neredeyse bir yıl oynamanız lazım. Şimdi şurayı bekliyorum. Gelirse diye. Hmm. Heh, altı yüz elli lira oldu. Bir tane alıyoruz. Gidiyoruz. Evet. Shop'tan eve gel. My restorantımıza, bizim restorantımıza geldik. Buradan giderken herhalde ikinci katı aynen. Giderken bunu da bırakalım. Evet. Şöyle buradaki, evet David almış. Bu otuz dokuz mu? Ha, otuz ikiymiş. Ben göremedim. Onu alamam, aşağı ineceğim. Şimdi şuradan şunu almıştık. Onu da buraya koyuyoruz iki kişilik. Şunu al, şunu al, bunu al. Evet, bu kadar. Şuraya bir tane sığabilir mi bilemedim. Anam. Yine almışım bir şey. Heh. Burası kaçıncı kat? İkinci. Arkadaşlar böyle yaparsanız yani aşağı inme, aşağı kata inmenize çok gerek kalmıyor. O güzel, elli lira verdi. Level atladı. Bakın sarışın oldu. yirminci rütbeye geçti. Evet. Bunu da aldık. Bunu da almışken koyalım. Garsonlar çalışabilirsin. Garson lazım çünkü vazgeçtim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Abone ol, atmayı ve like yapma, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.